Uzun zamandır video gelmiyordu. Peki neden video gelmiyordu? Sizler için araştırmaları yaptım. Tüm detayları birazdan sizlerle birlikte paylaşacağım. Eşkıya dizimiz başlayacaktı fakat başlamadı. Son Efsane adıyla başlayacaktı, o da başlamadı. Şimdi Oktay Kaynarca'nın Eylül ayında farklı bir isimle, farklı bir diziyle göreceğiz. Peki bu Eylül'de başlayacak olan Oktay Kaynarca'nın yeni projesinin konusu ne olacak? Derin devlet ve mafya konusu olacak. Oktay Kaynarca başrol oyuncusu olarak oynayacak. Peki yan karakterler kimler olacak? Ozan Akbaba dizide yer almayacak. Ama Ozan Akbaba diziye konuk oyuncu olarak yer alacak. Konuk oyuncu olarak geldiği zaman bir veya iki bölüm yer alacak. Büyük ihtimalle Oktay Kaynarca'nın bir kardeşi veya bir akrabası karakterini oynayıp diziye ölerek veda edecek. Peki Necati Şaşmaz İbo Show'a katıldığı zaman Kurtlar Vadisi'nin yeniden ekranlara geleceğini söylemedi. Sevdiklerimle yeniden güzel bir projeyle buluşacağını belirtti. Yani sevdikleriyle güzel bir proje dediği zaman akıllara hemen Oktay Kaynarca'nın projesinde yer alıp almayacağı konuşuldu. Peki Oktay Kaynarca'nın projesinde Necati Şaşmaz yer alacak mı? Necati Şaşmaz Oktay Kaynarca'nın projesinde yer almayacak. Ama niye olmasın? Oktay Kaynarca ve Necati Şaşmaz'ı yan yana görmek isteyen bir sürü hayranı var. Polat ve Süleyman Çakır. Eskiler tanır. Öte yandan Teşkilat dizisinde yer alan Gürkan Uygun bildiğiniz gibi Teşkilat dizisinden yakında ayrılacak. Çünkü senaryo gereği artık senaryosu çok uzadı. Gürkan Uygun oradan ayrıldıktan sonra Necati Şaşmaz'ın dizisinde mi yer alacak yoksa Oktay Kaynarca'nın projesinde mi yer alacak? Akıllardaki ikinci soru işareti bu oldu. Gürkan Uygun hakkında tüm gelişmeleri, tüm detayları bir sonraki videomuzda açıklayacağız. Sizce Gürkan Uygun Necati Şaşmaz'ın projesinde mi yer almalı yoksa Oktay Kaynarca'nın yeni dizisinde mi yer almalı? Aşağı yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Kurtlar Vadisi farklı bir isimle yeniden ekranlara gelecek. Bunların detaylarını bir sonraki videomuzda sizlerle birlikte paylaşacağız. Artık Emo Dayı geri döndü. Oktay Kaynarca'nın dizisine yeni bomba transferler olacak. Necati Şaşmaz'ın projesine de bomba transferler olacak. Bu projeler hakkında bomba detayları bir sonraki videomuzda sizlerle birlikte paylaşacağız. Bu videoları kaçırmamak için aşağıdan kanalımıza abone olduktan sonra bildirim seçeneğinden tümünü işaretlemeyi unutmayın. Necati Şaşmaz ve Oktay Kaynarca'nın projelerini bekleyenler videoya like atarak sayılarını belli edebilirler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.